Merhaba, merhaba.
Merhaba na merhaba.
Herkesin cuması mübarek olsun.
Çadırlarımız hazır. Mekan on numara. Yavrum bayrağımız da falan vallahi harika bir mekan oldu. Ve bu kadar erzak bize üç gün yeter mi? Yeter abi değil mi? Yunus, yorumu senden istiyorum abi. Bu kadar erzak bize üç gün yeter mi yetmez mi?
Ben mi?
Bu erzak üç gün yeter mi bize?
Kendinize niye almadınız?
Sakal yakışıyor sana saç sakal ya.
Koyacağız koku bizde.
Ha böyle böyle sanki biraz da memur gibi gözükmüşsün de.
Olgun. Abi yiyorum ya, yanlış anlayacağım.
Evet, asıl akustik başladı arkadaşlar. Gece ateş başı.
Kafayı bir sürün, kafayı bir sürün.
Arkadaşlar.
Müziğimiz açık.
Çek şeyi bul arka.
Vatandaş üşümüş.
Onu çeksin abi.
Uyuyacakmış. Yani uyuklayacakmış veya oturacakmış.
Uyumayacağım, film izleyeceğim.
Çadırına giriyor. Biz Yunus'la iyiyiz şöyle ateş başı sohbete devam. Sülo yine manzara kötü çıktı abi.
Koy abi koy.
<laughs> Ben hep video çekerken sen niye öyle çadırın yanına yaklaşıyorsun ki ya?
Çadırım güzel çadırım. Abi ayakkabılarınızı yatacağınızda çadırın içine koyun.
Ortam on numara ya.
İçine böcek girer, akrep girer, sokar. Ben size söyleyeyim.
Aynen. Ama tam istediğim ortam buldu işte. Hava kararmaya başladı. Ateş başında mükemmel oluyor şu ya. Arkadaşlar gece oldu. Ateş başındayız. Yani gece de değil de hava karardı işte, akşam oldu. Şöyle dumandan da gözükmüyor gerçi de ay ışığı. Ay ışığında oturuyor. Şöyle çadırların olduğu yerde bu tarafta diyeceğim, gözüküyor mu? Evet. Arkadaş ışık tutunca gözüküyor. Ama ortam harika. Tabi şanlı bayrağımız gene yukarıda. Hamdolsun. Bu arada şunu gösterdim başta, kekik. Dağdan doğal kekik toparladık. Kaynattık. Muhteşem bir tadı var. Biraz da biz içine çam diken atıyoruz şöyle. Nerede o çam dikenleri? Atılmış her neyse. Çam dikenleri var normalde. Biraz da çam dikeni atıyoruz içine. Abi mükemmel bir tadı oluyor. Şu şekilde çam yapraklarından, yani büyük normal dikenli çamların, çamlarından. Bugün atmadık içine de. Çam biliyorsunuz enerji verir yani, bilmiyorum araştırdığınız bir şey ama çok keyifli oluyor ya. Ama ortam on numara arkadaşlar. Allah izin verirse şöyle bir birkaç saat daha otururuz, duruma göre ateşi güçlendiririz. Uyur muyuz uyumaz mıyız bilmiyorum ama pek uyumaya niyetim yok benim. Gece güzel. Şöyle ay ışığını gösteremedik ya. Pek gözükmüyor. Neyse sabaha devam ederiz herhalde. Veya biraz da çadırdan sohbet ederim sizinle. Görüşmek üzere. Şöyle hayırdır ya, video çekiyorum kardeşim de gülme söyle ya. <laughs> Abi adam çadırın içinde bildiğim fantazi yapıyor. Açtı filmini. Lan. Sakin gel.
Of of.
Abi öyle gece kampı yaptım deyip de e, gündüzün görüntülerini atıp sonra gece yetersiz ortam ışığı arkadaş biz çekim yapamadık diyenlere inat gelsin.
Oo, Emre abi yırtıyor ortalığı.
Gece kampındayız. Her taraf karanlık ama iyi kötü ışığımızla yetine yetine gidiyoruz.
Emre abi.
He canım benim.
Adam gelirerek cevap veriyor.
Neyi? Ne dedin?
Adam gelirerek cevap veriyor diyor.
Ona mı güler sabahtan beri?
He, <laughs> cart cart.
Abi bayrağımızı da çekelim şöyle. Ateş başı güzel abi. Yunus kardeşimle sohbete devam. Gece uzun bize. Ateşi güçlendirelim mi hacı abi? He? <laughs> Kaybetme kendini, sakin ol pehlivan. Alsa da. Az daha oturalım, çadıra gireriz abi.
Sen mi bağlandın lan?
Arkadaşlar biraz oduna takviye yapayım diye çıktım. Şu çalı çirpiler güzel tutuşuyor, ufak tefekler. Normalde büyük odunumuz var da hepsini atmadık onların. Şunlardan bir iki daha atalım, en azından bir canlansın ateş. Biraz hava serin. Hem havanın serinliğini kırar, iyi olur, ısıtır. Hem de ışık oluyor, iyi oluyor. Gece uzun abi, gece otururuz büyük ihtimalle de. Yani en azından Yunus oturuyor. Ben de onunla beraber otururum. Çadıra girsem de büyük ihtimalle telefonla ilgilenirim. Herhalde uyuyamam daha ya. Da çadırı da özledim, şöyle çadıra girip yatmak istiyorum. Bu arada telefonu açtım. E, hem flaşından faydalanıyorum hem de çekim yapıyorum. Kaydı da kapatmayacağım o yüzden. Şöyle birkaç parça odun aldım. Sağda solda çok aslında da karanlık olunca gözükmüyor. Yunus neredesin kardeşim? Yunus kayboldu da. Gece gece acıktık. Çay var mı da?
Var.
O şey kekik çayı ya, o içmeyeceğim.
He.
Ya, ya. Şöyle bir patates gömdük ateşin izine.
Normal çay mı koyayım?
Of ama ne gözüküyor da. Ateşi de biraz güçlendirdik. Yunus kardeşimle sohbete devam.
Paso yiyoruz abi. Biz yemeğe gelmişiz yani. <laughs> Benim meslek yemek olsa daha iyi olur.
Ama ruhumuz da var hacı.
Ben niye aşçı olmadım ama herkes aç kalırdı. Aşçı olsam herkes aç kalırdı.
Değil mi? O da var yani.
Çünkü yapanın yarısını yerdim, olunca da tamamını yerdim.
Abi ruhumuz da var. Bizim o yemek yeme olayı var ya. Ama acayip keyifli bir ortam ya. Tam ağacın altındayız. Şu bölge zaten sık ağaç.
Unutulmaz anılar yaşatırız.
Neyse biz geceye devam abi. Sabaha kadar buradayız. Arkadaşlar saat on bir civarı. Artık yatıyorum. Arkadaş oturuyor ateş başında. Biraz dinleneyim, istirahat edeyim. Sabah kalkınca yine video devam ederiz. Şarjım kalırsa eğer. Bir güneş enerjili powerbank'ım var ama sabah biraz da onunla doldururum herhalde.
Görüşmek üzere, iyi geceler.
Şu buff'ınız kolunuza, ayağınıza falan e, sarabilirsiniz her türlü. Ayağınıza şöyle sarabilirsiniz. Yara bere oldu mu kesersiniz bıçağı, üstüne tahta değnekle sararsınız. Gece de sinek böcek karınca girmemesi için şöyle yapıp rahat bir uyku çekebilirsiniz. Ben bu gece denedim, efsane.
Abi bismillah de önce bir selam ver, bir saat kaç onu söyle daha ben kayıt yeri açtı.
Öncelikle merhaba arkadaşlar.
Saat kaç oldu biz?
Saatimiz dörde on geçiyor. Biz iki buçuk üç gibi uyandık çünkü uyku tutmadı. Çok temiz hava var.
Çünkü yok normal bir manyak değiliz arkadaş, bu havada uyumaz, git uyu ya.
Yani birkaç da baykuş maykuş gelmiş. beş ve sekiz arası ses değişikliği var onlarda. Şu anda köpekler de geldi.
Ha, şimdi köpek avlıyor.
Gelin gelin. Gelin bana. Çay yapıyorum arkadaşlar.
Bir şey yapmayacağız, bir şey yapmayacağız. <laughs> Abi ateşi yaktık biz tekrar. Çay demleyeceğiz. Ben şöyle polara sarıldım.
Şimdi ben bir çay yapayım.
Felaket soğuk geldi ya.
Sen muhabbet et. Ben bir çay yapayım. Gelin tosunlarım, gelin tosunlarım.
Üşüdük ya. Ama yağlıyorlar. Bunlar bir şey gördüler herhalde.
Çay nerede abi?
Hangi çay diyeceğim?
Asılı mı?
Vallahi en son Süleyman askıdan aldı ama.
Tamam asılı.
Poşetin içinde abi filan dedi. Ben hangisinden aldı bilmiyorum yani.
Şu şu.
Bundan mıdır diyor. Değil, orada tahtalar var. O bu taraftaki poşetlere bak. Aa orada orada bir yerden aldı, evet. Senin o kavanoz nerede?
Benim çantadaydı.
Vallahi oradan bir yerden aldı Süleyman ama. Neyse arkadaşlar bir çay demleyelim biz.
Şurada var bir tane.
Süleyman uyuyor hala. Yunus da ikimiz kalktık. Ha, çok tam o. Çok kötü avlıyorlar hacı.
Gelin lan. Aslan parçaları gelin.
Ulan ateş ısıttı ya.
Abiniz burada. Abiniz bro burada.
Vallahi ateş ısıttı iyi oldu ya.
Abi ısıtmaz mı? Ölüyorum lan açlıktan.
Üf.
<laughs>
O açlık bende de çok fazla oldu. Ne içim kazandı benim ya.
Abi insan gibi de yemedik ya. Ama farkında mısın?
Patates mi atsak gibi daha?
Ee, çok değişik bir hava var ya.
Var var evet.
Kulaklar böyle dik gelmiş.
Temiz hava var abi. Neyse şu kaydı kapatayım da biraz daha. Evet Süleyman ne yapıyorsun kardeşim bize?
Vallahi ortaya karışık bir şey. Ne bulduk doğruyoruz işte.
Adı Melemen ama diyor değil mi?
Adı menemen.
Sıkaydın şöyle, sıkaydın.
Abi gün ağardı, sabah kahvaltısı. Çalkala çalkala he. Çok yağ olmuş lan.
Efsane olmuş lan.
Vıçık vıçık yağ olmuş oğlum, nasıl efsane.
Abi efsane olmuş lan.
He?
Lezzeti burada işte.
Lan bırak melemen, çok yağlı olmaz ki.
Bu manyak öyle. Psikopat biraz.
Adam sevgimi katıyorum diye paketin tümünü attı içine.
Domates yok mu? Sen finişi atınca görsen. Biraz daha sevgimi katayım mı? Nerede sevgi?
Yo yo yeter gari sevgi, gözünü seveyim.
Aşkım.
Vallahi bak çok yağlı olur.
Sevgisiz olsun abi mümkünse.
Yani mümkünse. <laughs>
Ulan duman buradan da girerse bunu yakacağım. Buradan da girersen kaliten yok.
Bak. Girmiyor.
En son o öyle çekirdek çitliyordu.
<laughs>
Çay nereye attık?
Karıştır karıştır şunu. Tüpün altında kız he.
Çay nerede? Çay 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 çay.
Pişti o pişti.
Daha çiğ.
Kim de?
Bu taraflar çiğ.
Tamam, o taraflar Yunus yer.
Bunun şifresi ne ya?
bir, iki, üç, dört, beş altı.
Oh.
Sabit şifreli.
Yüzümü yıkayınca boşalmış kadar rahatladım.
Yeter mi abi? Bu abi yeter mi?
Arkadaş. Yeter yeter. Yeter ya. İyi. Arkadaşlar saat altı buçuk. Uyuyamadık. Ee, gece zaten on ikiye doğru falan çadıra girdik. Ee, işte uyuduk uyandık uyuduk uyandık derken saat üç çeyrek gibi kalktık. Çaydı, kahvaltıydı falan. Altı buçuk oldu saat. Artık uykum geldi ya. Yarım saat bir saat kestirmek istiyorum. Nasıl uyuyabilirsem eğer. Çadıra girdim tekrar. Biraz uyuyayım. Çıkalım. Bir çay daha demleyelim inşallah. Belki bir de mantar vesaire bir şeyler yaparız. Ondan sonra yolculuk başlar. Abi sabah saat dokuz. Biz tekrar uyuduk, tekrar kalktık. Bir de kahve yaptık. Of, o da kaynamaya başladı.
Getir buraya.
Bir de kahve yaptık. O kahveyi de içebilirsek onun da dibine inelim. Kampın anlam ve ehemmiyetini belirten tek şey kahvedir abi. Oğlum o cezveler kirli ya.
Ha?
Kirli onlar ya. Ben kendi bardağımla içeyimdir.
Kutuyu getir kutuyu. Kutuyu getir kutu orada.
İyi tamam, ne yapacağım?
Şu kutuyu cezve temiz.
<laughs> Ben yine duramadım. Tırmandım yukarıya. Şöyle aşağıya göstereyim size. Şurada bizim kamp alanı var. Karşı tarafta şu ağaçların altında. Tepedeyim. Burada da güzel bir alan var. Aslında hoşuma gitti. Şöyle göstereyim etrafı. Yani bir kamp da burada atılabilir aslında. Mekan kamp için çok uzun. Hatta tepede de bir düzlük var. Orayı da merak ettim. Ben oraya da çıkacağım. Şurada mağara gibi bir şey var. İlk önce ona bakacağım. Yani bir hayvan ini olabilir sadece. Belki basit bir yerdir ama hatta burada bile kamp atılır yani. Biraz düzlük olsa çadır kurmak için var. İleride de var.
Evet. Burada da gelen giden olmuş zaten. Buradan motor mu geçmiş? Diyeceğim insan geçmiş gene. Yok, hayvanların ayak izleri. Köpekler geziyor buralarda. Her an biri çıkıp saldırabilir de bu arada. Çünkü geceden beri havlıyorlar. Hayvanlar geçmiş buralardan hep ama. Arkadaşlar bu dün gecenin devamı. Bu videoyu büyük ihtimalle iki parça halinde atarım. Gece kamp attık. Gece burada kaldık. Sabah kalktık. Gene normal kahvaltımızı yaptık. Hatta sonra tekrar uyudum. Ben şu kaydı kapatayım. Yukarı bir çıkayım, burası çok kayıyor. Arkadaşlar tepeye çıktım. Daha da çıkılacak yerler var da. Herhalde çıkmam yeter. Şu gördüğünüz yer yeşil alan. Kamp alanının olduğu yer. Öyle otururken canım sıkıldı, tırmanmaya başladım. Daha var yukarılarda biraz daha. Kayda değer bir şey olacağını zannetmiyorum. Şu karşılarda da çok yürüdük. Hatta şu gördüğünüz zirveye tırmandım. Neyse aşağı inelim. Arkadaşlar en son olarak tekrar merhaba diyeyim. Ee, gecelik kampımız bitti. Bir gece kaldık. Dün öğlen saatlerinde geldik. İşte bugün öğlen saatleri geri dönüş yapıyoruz. Gayet eğlenceliydi. Biraz soğuk olsa da, yorsa da ama e, bayağı eğlenceli geçti. Keyifli geçti. E, bu videonun içeriğin içinde paylaşmayacağım ama e, bu BİM'de satılan kamp çadırlarının tanıtımını da yaptık. Yani nasıl kurulumu yapılıyor, işte dayanıklı mı değil mi, onunla ilgili konuşmalarımız da var. Onu ayrı bir video olarak atacağım. Bunu da izleyin. Mutlaka kaçırmayın. Bizden bu kadar. Hoşça kalın diyelim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Abone olmayı unutmayın bu arada. Görüşürüz.